Merhaba sevgili Ege Gazetesi nokta com izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla soluk kesmeden devam ediyor. Şimdiki durağımıza İzmir'in Karaburun ilçesinden sesleniyoruz. Yarımada'da bulunan Salkım Pansiyon'un konuğuyuz. Yanımızda işletme sahiplerimiz Sayın Serkan Serpil Sarısaltık bulunmakta. Bakalım bizlere sektörleri ve sundukları hizmetler hakkında ne tür bilgiler aktaracaklar. Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Sizden başlamak istiyorum Serpil Hanımcığım. Salkım Pansiyon kimdir? Ne zamandır bu sektördeyiz? Nasıl atıldık ve nasıl başladı bu hikaye?
Salkım Pansiyon Karaburun İskele bölgesinde bulunuyor. İnsanlara daha hizmet verebilmek için e, kurulmuş bir sektör. Biz de insanlarla birlikte burada kendimizi e, gösterip daha güzel hizmet verebilmek için insanların denizi, mavi, yeşili bir arada e, görüp güzel anılar biriktirebileceği bir yer olarak başladık.
Bu şekilde de hizmet veriyoruz. Bunun yanı sıra önceden burası e, farklı kişiler tarafından işletiyordu. Bu sezon siz e, eşinizle birlikte, Serkan Bey'le birlikte sezona gümbür gümbür girmeye başladınız diyelim o zaman. Pekala. Size döneceğim Serkan Bey. Sunulan hizmetler neler? Aynı anda kaç kişi ağırlayabiliyoruz? Kaç kişilik kapasitemiz var?
Şu an altı odamız var. Aynı anda yirmi kişiyi ağırlayabiliyoruz. Konseptimiz oda kahvaltı şeklinde. Denize karşı çok güzel sofralar kuruyoruz, kahvaltılar hazırlıyoruz. Bu şekilde.
Harika. Buraya gelen kişiler e, şehrin gürültüsünden uzakta, sakin, sessiz, ailesiyle, sevdikleriyle, dalga sesi eşliğinde hem deniz manzarası hem yeşil ve gökyüzüyle birlikte güzelce tatillerini yapabiliyorlar. Pekala. Tekrar size döneceğim Serpil Hanımcığım. Sizi diğer yerlerden ayıran en büyük özelliğiniz nedir? Neden sizi tercih etmeliler? Bunun önceliği tabii ki bir bayan olarak böyle bir işletmede olmanız.
Ya öncelikle kendime çok güveniyorum bu konuda. Hijyen olarak e, yemeklerimin lezzetine güveniyorum. Ayrıyetten denize sıfır oluşumuz, yataklarımızın, e, odalarımızın direkt denize açılıyor olması bizim için artı olduğunu düşünüyorum.
Süper. Pekala. Tekrar size döneceğim Serkan Bey. Bulunduğumuz sektör bir hizmet sektörü, memnuniyet gerektiren bir sektör ve çok geniş kapsamlı bir sektör. Karşılaştığımız sıkıntılar ne yönde?
Valla şu an bu sektörde çok yeni olduğumuz için hani bir Nisan'da açılış yaptık. bir Nisan'dan bu yana bayramda olsun diğer zamanlarda gelen müşterilerimizden çok olumlu, çok güzel tepkiler aldık. Şimdilik bir sıkıntımız yok. Hani elimizden geleni hani buradaki misafirlerimizi evimizde ağırlıyormuş gibi davranmaya çalışıyoruz. Şu an herkesin yüzü gülüyor. İnşallah bu şekilde devam eder.
Burası bir aile işletmesi.
Aile işletmesi, evet. Eşim ben varız. İşte bir de oğlumuz var. Kızımız Okulundan dolayı bizde olamayacak bu sene. İnşallah seneye o da bizde olur. Aile şeklinde misafirperlik.
Misafirperverlik yapıyorsunuz. Pekala. Hedeflerimiz neler Serpil Hanımcığım? Belki sene sonra sizleri nerelerde göreceğiz Salkım Pansiyon olarak?
Zaten biz her şeyin en iyisiyle devam etmeyi istiyoruz. Diğer pansiyonlara göre bir tık daha üstte olmak hedefimiz.
Salkım Pansiyon ailesini genişletmek istiyoruz.
Süper. Pekala, Salkım ismi nereden geliyor?
Salkım ismi, giriş kapımızda büyük bir tane asmamız var. Aşağı yukarı bir kilo yakın e, salkım taneleri olan üzümümüz var. Oradan geliyor.
Süper. Pekala, buradan son olarak ekran başındaki izleyicilerimize, burada sizinle bu sezonu geçirecek olan müşterilerinize, misafirlerinize vermek istediğiniz mesajlarınızı sıradan almak istiyorum. İlk önce sizden alalım Serkan Bey.
Herkesi buraya güzel bir tatil yapmaya bekliyoruz.
Sizden de alalım.
Güzel anılar biriktirmek, iç içe birlikte hoş vakit geçirebilmek için bizimle birlikte olmanızı tercih ederiz.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı bu keyifli sohbetiniz için her ikinize de çok çok teşekkür ediyorum. Salkım Pansiyon olarak başarılarınızın katlanarak devamını diliyorum.
Teşekkürler. Çok teşekkürler.
Teşekkürler. Çok teşekkürler.
Evet sevgili Ege Gazetesi nokta com izleyenleri, bugün sizlere İzmir'in Yarımadası olarak adlandırılan Karaburun'dan seslendik. Salkım Pansiyon'un konuğuyduk. Evinizdeki konforu yakalamak istiyorsanız, keyifli bir tatil yapmak istiyorsanız ve bu muhteşem manzarada kahvaltınızı edip kahvenizi yudumlamak isteyen herkesi bir kez de olsun Salkım Pansiyon'u bekliyoruz ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyoruz.